Direniyorlar ama hepsi boşuna.
Geliyorum.
Gidelim mi? yüz abone ol. Aha.
Aha A F K. Aha.
<laughs> Eli ayağına dolandı.
Öldü öldü.
Öldü öldü. Eli oynamak istiyorum yayında. Oğlum niye oradasın?
Bekliyordum da.
Allah Ali öldüm.
Ölmezsin ölmezsin. Farm kaybettim iki tane. Onu da kaybediyordum. Bir alışmam lazım.
Kule güzel kilosu yok oluyorum.
Aynen.
Yakın oyna birazcık bana. İki olacağım. Direkt gireceğim.
Abi.
Gir gir.
Abi hiçbir farm alamadım. O öldü ya.
Olalım. Biraz kayıttı ama.
Çok iyisin lan. Q'un var mı?
Hı hı.
At. Öldü. Ama farmda çok kötüyüm. Farm alamıyorum.
Gayet P U B G oy- Ne yapıyorsun Infinity? Nasıl gidiyor? Hadi. Okey F.
Alırım alırım. Buraya da alırım.
beş on beş. Voli orada. Voli tapta da. Gel bakayım bana doğru.
Tek sıkıntı ne biliyor musun?
Bana doğru bir gelsene. Katayı görmüyorum.
Kata main şeyden bitti.
Okey. Ne yapalım ya kanka, yeni sezonu bekliyoruz.
Farmda biraz.
Senden ne haber? İyi kanka, birkaç gündür yayınları aksattım bir iki gündür farkındaysan. Ghostmail hoş geldin. Sezon ne zaman geliyor? Ocak'ta geliyor işte, yılbaşından sonra. Ben öyle hat- biliyorum. Hoş geldin. Ha ben Infinity birkaç gündür yayınları aksattım. Kata bize.
Aha. Ananı s-
Sıkıntı yok. Şu şuraya doğru git. İlerle. İlerle. Bas. Yayınları biraz aksattım. Biraz yoğundum. Çıksana oğlum. Çıksana oğlum. Beyzip gelirdik ya.
Sen çık sen çık.
O yüzden geri çık.
Kanka farmda çok kötüyüm. Farmı toparlamam lazım.
Tamam da bu lane'de durarak olmaz. Sana Q atacak, öleceksin. Kata var arkasında. <laughs> Fark edildi. <laughs> Ih, farm önüme geçti. Ya yokum artık, düzene sokacağım ya. Denk gelmiyoruz sandım. Yok yok. Ya normalde her gün sekizde yayınım var. Normal sekiz sekiz buçuk maksimum dokuz. Açmaya özen gösteriyordum. Ama video bile atamadım son zamanlarda. Ama toplayacağım ya. Ee, kendimi. Uyku düzenim falan yüzünden bu muhabbetler ya. Çok geç kalkıyorum. E şimdi ben geç kalktığım için işler aksıyor. İşler aksadığı için de mecbur yayın açamıyorum. Ama toplayacağız.
Evet. Tamam siz orayı alırsınız ya. Ben farm kaybettim. Daha fazla.
Senin keme bakınca Holy Phoenix iki <laughs> görüyorum ama güzel olmuş bence. Yani telefon kamerası.
Tamam.
Küfür yok, küfür yok. Şey yapma.
Etmedim ki.
Bana doğru gel. Beni.
Abi.
Oraya mı atılır la flash?
Ben burada. Lan ne bileyim oğlum ya.
Hadi Z. Hadi Z, oynadınız oraya. Ama o A P C basacağım mı?
Alamadım. Basamadım kanka. Dünyanın en boş ultisini attım daha demin.
Oğlum buradan toplarız ya.
Tamam ben şey itiyorum ya. Siz saldırın ona.
Hı hı. Çaldırdım ama birisi. Kestiler mi? Çatayı bir tutalım.
Arkam.
Hı hı.
Ben arada kaldım çok fena. Of.
Oğlum bu ne hız? Ne hız?
Ah! Lan görüş var galiba burada bir yerde. Bu ne lan? Ali bas.
Nasıl?
Çok hızlı ya buraya. Ondan sonra.
Burası lose durur mu?
Hı hı. Boz burası.
Evet. Ya oğlum iki tane ulti yedim. Boş- Boşuna bastım ki.
Çok güçlüler ya şu an. Bu fight'e girmememiz lazım.
Bence de.
Basacak mı?
Orada
Ornunu gördüm de oynamayacağım onunla.
oynayacak.
Oha. Ali ya.
Oğlum oha. Kanka cidden oha.
Bu kadar. <clears throat>
Cidden ya, yapacak bir şey yok.
Hmm, no yok.
A D carry farkı var ya. Yapacak bir şey yok kanka.
Hmm, olur olur öyle.
Kai'Sa daha mobil. Bana göre.
Olur öyle. De oyun bitmedi daha.
Geliyorum ama hiçbir şey yapamayacağım.
Call me. Gel gel. Tam çık çık. Flash aldık. Çık çık. E at çık. Oradan. Gel buradan.
Fenerim var mı?
Var da atacağım.
Ben zıpladım. Yok. Kai'Sa benden daha mobil. Aa.
Güzel abi.
Şey, voley.
Yürü yürü.
Yok, sıkıntı yok.
Var. Var, onu nasıl çıkartamıyoruz?
Başta, başta yoktu. Çıkartırdık ama dediğim gibi şey geldi.
<clears throat> Okey, evet verdim.
Kayısa geldi.
Yapacak bir şey yok.
Hayır verdim yanlışlıkla ya.
Okey, sıkıntı yok. Yani bitmez de. Biter.
Bitti bitti.
Oynamıyorlar ki, ondan bitiyor. Yapacak bir şey yok.
Cana benden LoL buraya kadar ya.
Görüşürüz.